Evet arkadaşlar, Recep Tayyip Erdoğan şimdi düğüne girer efendim söyleyeyim. Düğünde girer, konuşmaya başlar. İçki, zil zurna sarhoş. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Kasap Tayyip Erdoğan'ı alıyoruz sahneye efendim. Buyurun. Şak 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 şak. Efendim söyleyeyim. Hey, şimdi anladın mı? Çok PKK'lı geberttim ben. Ha, çok da masum insan geberttim ben. Yani başkan ne diyorsunuz? Yani hastanelerde demek istedim canım. Yanlış anlamayın. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Merhaba asker. Merhaba, sağ ol. Hepiniz biraz sağ ol deyin arkadaşlar. Yoksa başım belaya girer. Hey sen gel buraya bakayım. Sen FETÖ'cüye benziyorsun, gel. Bunu tutuklayın, içeri atın hadi bakayım. Sen de DHKPC'ye benziyorsun. Seni de tutukla içeri at. Sen de Hıyar Partisi'ne benziyorsun. Onu da içeri at. Sen de Zart Partisi, sen de bu hıyar aynı CHP'liye benziyor. Bunu da içeri atın. Bunu da içeri atın. Kılıçdaroğlu'nu da içeri atın. Demirtaş'ı da içeri atın. Hepsini içeri atın. Hepsini, hepsini. Bunlar düşman gibi bakıyor bana ya. Allah Allah. Böyle düşman olur mu? İnsan kendi milletine düşman olur mu? Elhamdülillah Müslümanız biz yani. Şeytan uyarız ama ara sıra yani. Önemli değil. Şeytan uymak daha iyidir. Şeytan Allah'tan daha üstüdür yani. Ha, başkanım aşağıda. Şunları da tutuklayın içeri atın bakayım. Ha. Hadi bakayım evladım. Ha. Bırak şimdi de biraz da ben konuşayım. Şimdi minare, devletli minare, Bahçeli, Devlet Bahçeli olarak sizi CHP'liler tutuklatıyorum, içeri atıyorum, dosyalarını, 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 dosya, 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 kabartma dosyası, neredeydi? Şeker dosyası, ha, çok şeker yemişler bunlar. Şeker yedikleri için içeri alıyorum. Gofret de yemişler. Gofretten de içeri alıyorum. Evet, az bir şey çay içmişler, ondan da içeri alıyorum. Hepsini içeri alıyorum, hepsini alın. Hepsini gelin. Başkan, Hasan buradan sıvışalım, yoksa bunlar hepimizi tutuklatacak bugün. <laughs> Kafayı bulmuşlar bunlar var ya. <laughs> Vallahi doğru söylüyorsun abi. Hemen dışarı gidelim de şey yapalım. Ambarı görelim. Hey, durun bakalım, nereye gidiyorsunuz? Komutanım sen de mi? Dışarı gidiyorduk yani, hava almaya. Ha, hava almaya gidiyordunuz ha? Demek benim Tayyip'in komutan olduğunu bilmiyorsunuz. Demek kaçaksınız ha? Koyun bunları adı kafese, çabuk algı operasyonu yapın. Ha, Başkanım yapmayın ya. Lütfen komutanım ben. Yok yok, algı operasyonuyla sizi içeri almak lazım. Siz çok güzel yavrularsınız. Hadi bakayım. Canlarım, beni üzmeyin. Hadi bakayım ya. Ayva oradan kaçtık, denizden düştük, dalga düştük. Şimdi gelelim sizlere. Bayanlar. Siz kimdir size ayanlar? Dayanlar. Ya başkanım ne biçim konuşuyorsun ya? Bu gece benimle yatacaksın o kadar dedik Soli. O olmaz. Başkanım ben daha yeni evlendim. Olsun olsun olacak o kadar. Televizyonun burası. Her şey mümkün, anladın mı? Evet. Komutanım istersen tadına baksın sen bilirsin. İster benim tadıma bak, ister komutanım. Mesela dedik arkadaşlar. Mesela umarım hoşunuza gitmiştir. Ali Ersin Baba odası. Şakayla karışık, Ersin Baba karışık. Ama şakalar da bazen gerçek olabiliyor. Bunların gerçeği de hayatta yaşanıyor arkadaşlar. Ya gerçeği oldu demiyorum da tabii. Bunun. Evet, çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Saygılar efendim. Hep şakada kalsın. Gerçekte olmasın.